İlk hücum Avusturya'da.
Baş antrenör. O da bu mücadeleye tabii umutla bakıyor. Eğer buradan 7 farklı bir skorla mağlubiyetle ayrılmazlarsa ya da 6 farklı da bir skor da olabilir tabii ki. 7 farklı skor maçı penaltılara götürür. 6 farklı skorluk mağlubiyetler de yine Avusturya için bir avantaj ve onları Dünya Şampiyonası bileti almaları konusunda bu maçı bitirmeleri anlamına gelir. İlk mücadelede dediğimiz gibi 36-29 galip geldik ve düzeltiyorum mağlubiyet verdik ve buradan artık bir 8 farklı galibiyet bekliyoruz. İlk hücumu yapan Avusturya takımı
Avusturya hücumu devam edecek.
Ceren Kanada bıraktı Bilge. Bilge'nin aşırtması ve top ağlarda. Bilge Nur Öztürk. Çapraz geçiş. Schlegel. Reyhert elinden kaçırdı. Aslı topu aldı. Bilge Nur gole gidiyor. Bilge Nur Öztürk ve top ağlarda gol. Öne geçiyoruz. Bu maçta ilk kez öne geçiyoruz. Yine ekranı başına yeni geçenler için hatırlatalım. 2025 Kadınlar Dünya Hentbol Şampiyonası eleme turu ikinci ve rövanş mücadelesindeyiz. 8 farklı bir skorla galip gelmemiz gerekiyor turu geçmek adına. Pasif uyarısı geldi bu arada. Atış topu ağlarda Reyhert sahne aldı. Kritik anda Reyhert'in golü. Topu aldı. Atışı topu ağlara gitti. Bu Sönmez boy avantajını çok iyi kullanan bir oyuncu. Bu maçtaki ilk golü ilk kez kaleyi yokladı ve ağları havalandırdı. Çapraz geçiş yaptık Ceylan. Şimdi Gülcan. Gülcan boşluğu buldu ama asist yaptı ve Ceren Akgün Göktepe golü attı. Sol kanatta bomboş Stankovic. Stankovic 5. golünü attı. İkinci yarıda şu ana kadar gol çıkmadı. 3 dakika geride kaldı ve 3 hücumda da elimiz boş döndük. Bu arada Katerina boşluğu buldu ve golü attı. Katerina Panja ikinci yarının ilk golünü kaydediyor. Fark ilk kez 5'e çıktı. Yine 7 kişilik hücum. Yine kalemiz boş. Gülcan hemen cevap verdi. Gülcan Tügen'in bu maçtaki ikinci golü. Fark 4'e iniyor. Savunma sertliğinin dışında boy avantajı da var. Bunu çok iyi değerlendirdiğini söyleyebiliriz. Kalan son 15 dakika artık. 4 farklı bir skorla üstün olan taraf Avusturya. Dramas kanada bıraktı. Eger ön direkte boşluğu buldu ve bu maçtaki ilk golünü attı. Bu savunma müdahalesi var. Müdahaleyi yapan Nora Leitner'di. Hücum tekrar bizim oldu. 2,5 dakika var maçın bitimine. Sağ kanatta Emine. Atış topu ağlarda. 1-2 dakika cezası daha gelecek. Stankovic 2 dakika cezası aldı.
Pasif uyarısı var atış topu ağlarda. Barşak golü attı. 7 metre atışını yine golle sonuçlandırmıştı. Bu kez de ağları havalandırıyor. Fark 6'ya çıkıyor. Son 20 saniye maçın bitimine. Bunun atış topu ağlara gitti ve son gol bu şekilde yansıdı. Sevinen, galibiyeti kutlayan ve turu yine aynı şekilde geçmeyi başaran Avusturya oldu. 25-30'luk skorla kazanan Avusturya.
30-25 Avusturya üstünlüğü sona erdi.